Herkese selam dostlar. Traderalog kanalından herkese merhaba. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dolar paritesine bakıyoruz. Bitcoin'deki beklentim şu yönde. Ee, Bitcoin şu görmüş olduğunuz e, direnç çizgisini, e, hatta şöyle söyleyeyim, trend direnç çizgisini yukarı yönlü kıramadığı sürece fiyat sallana sallana aşağı doğru gelecek. Beklediğim destek noktası da yüz on bir bin dokuz yüz altmış beş dolar seksen sent ve dört Ağustos iki bin yirmi beş tarihinden sonra Bitcoin'de muazzam bir yükseliş görebiliriz dostlar. Yani dört Ağustos'tan sonraki süreçte dediğim gibi fiyatın yani yüz yirmi beş doları ve üzerine yüz otuz beş dolara doğru gidişini göreceğiz. Umarım. Ee, bekleyip görelim bakalım ne olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.